Toplumun çoğu zaman bizi yönlendiren ana kavramlardan biri, şüphesiz ki başarıdır. Çocukluğumuzdan itibaren bize sürekli başarı ne olmalıdır, nasıl ulaşılır, hangi yoldan yürümek gerekir gibi soruların cevapları verilir. Bu cevaplarda genellikle yüksek notlar, iyi bir üniversite, prestijli bir meslek ya da maddi kazançlar ön plana çıkar. Ancak pek çok kişi yetişkinlikte bu tanımların kendisini tam olarak yansıtmadığını fark eder. Gerçek anlamda tatmin olmuş, mutlu ve başarılı hissetmek için bazen toplumsal normların ötesine geçmek gerekir. Toplumsal başarı anlayışı. Başarı kavramı, tarihsel süreç içinde ekonomik gelişmelerden, eğitim anlayışlarından ve medyanın etkisinden büyük ölçüde şekillenmiştir. Sanayi devrimi sonrası toplumlarda üretim gücüne dayalı bir sistem ortaya çıkmış, bu da bireyin değerini işlevsellikle ölçmeye başlamıştır. Eğitim sistemi, bu yapıya uygun olarak bireyleri belirli roller için hazırlamaya odaklanmış, sınavlar, diploma, meslek seçimi gibi unsurlar hayatın merkezine oturmuştur. Bugün bile televizyon dizilerinde, filmlerde ya da hatta haberlerde başarı, genellikle bir şirket sahibi olmak, yüksek maaşlı bir pozisyonda bulunmak ya da sosyal medyada popüler olmakla eşleştirilmektedir. Bu imajlar, özellikle genç kuşaklara yön gösterici rol oynar. Fakat bu tarz tanımlar, içsel memnuniyeti, kişisel gelişimi ya da insan ilişkilerini ihmal edebilir. Sonuç olarak, birey dışsal beklentilere göre yaşarken, içsel boşluğu artabilir. Gerçek başarı nedir? Gerçek başarı, kişinin kendi yaşamındaki dengeyi bulmasıdır. Bu denge, yalnızca maddi değil aynı zamanda manevi, duygusal ve sosyal boyutları da kapsar. Başarılı bir yaşam, herkes için farklı şekillerde tanımlanabilir. Kimi için ailesiyle sağlıklı ilişkiler kurabilmek, kiminin için kendi alanında özgün bir şeyler üretmek, bazıları ise sadece gün içinde huzurlu birkaç dakika bulmayı başarı sayabilir. Bu bağlamda başarı, bir kişinin değerlerine sadık kalabilmesi, hayattaki amacını keşfedebilmesi ve bu doğrultuda adım atabilmesidir. İçsel huzur, bilinen en güçlü başarı göstergelerinden biridir. Çünkü dışarıdan bakıldığında mükemmel görünen bir hayat, kişinin içinde çelişkiler taşıyorsa gerçek anlamda mutluluk getiremez. Kendi değerlerinizi yaşamak bir bireyin başarılı olup olmadığını ölçmenin en güvenilir yollarından biri, onun değerlerine ne kadar bağlı kaldığıdır. Değerler, kişinin inandığı, savunduğu ve davranışlarında uyguladığı temel ilkelerdir. Örneğin dürüstlük, empati, özgürlük, sevgi, sabır gibi kavramlar bireysel değerler arasında yer alabilir. Bir kişi bu değerleri yaşamına entegre edebildiği ölçüde daha tutarlı, kararlı ve huzurlu bir varlık sürebilir. Ancak modern yaşamın karmaşıklığı içinde, bireyin değerlerine sadık kalması giderek zorlaşmaktadır. Rekabetçi iş ortamları, tüketim kültürü, sosyal medyanın oluşturduğu algılar, bireyi sürekli dışsal değerlere yönlendirir. Bu nedenle, değerlerle olan bağlantıyı yeniden kurmak, içsel yolculuğa çıkmak ve kim olduğunuzu hatırlamak büyük önem taşır.
Başarı ile mutluluğun ilişkisi. Mutluluk, başarıyla doğrudan ilişkilidir. Ancak burada önemli olan, mutluluğun nereden kaynaklandığını doğru tespit etmektir. Eğer mutluluk dışsal başarılarla sınırlıysa, bu durum kısa süreli olacaktır. Çünkü dış dünyada sürekli değişen koşullar vardır. Bir iş değişiminden başka birine geçilebilir, para kazanılabilir ama kaybedilebilir, bir ilişki bitebilir. Oysa içten gelen mutluluk, daha kalıcı ve derin bir haz duygusu sunar. Bu mutluluğu sağlayan şey ise genellikle şu unsurlardır: anlamlı bir yaşam sürmek, her gün yaptığınız işin size bir anlam katması. Kaliteli ilişkiler kurmak, sevdiklerinizle derin ve samimi bağlar kurmak. Kendinizi geliştirmek, sürekli öğrenmeye, farkındalık kazanmaya çalışmak. Verdiğiniz her küçük mücadeleye değer vermek, büyük hedeflerin yanında, küçük adımları da kutlamayı öğrenmek. Bu unsurlar, başarıyı yalnızca bir noktaya değil, bir sürece dönüştürür. Başarı artık bir son değil, yolda alınan her nefes haline gelir. Başarı nasıl tanımlanmalı? Her bireyin yaşamı benzersiz olduğu için başarı tanımı da kişisel olmalıdır. Başarıyı tanımlamak için şu sorular sorulabilir: benim için en değerli olan nedir? Hayatımda neye ulaşmak beni mutlu eder? Başarılı bir insan dediğimde aklıma gelen özellikler nelerdir? Gerçekten hayranlık duyduğum insanların hayatı nasıl? Şu anki yaşam tarzım, içsel huzurumu artırıyor mu? Bu sorulara vereceğiniz cevaplar, sizin için başarının ne olduğunu şekillendirmede önemli bir rol oynar. Örneğin, bir kişi için başarı evlilikteki barış, bir başkası için sanatla ilgilenmek, üçüncü biri içinse topluma katkı sağlayabilmektir. Başarı, tek bir boyuttan ibaret değildir. Başarıyı tanımlamak karakter gelişimini teşvik eder. Başarıyı yeniden tanımlamak, yalnızca bir düşünce egzersizi değil aynı zamanda karakter geliştirme sürecidir. Çünkü bu tanımlama sırasında birey kendine döner, ihtiyaçlarını, beklentilerini, değerlerini sorgular. Bu süreçte bazı eski inançlar yıkılırken, yeni perspektifler oluşur. Bu da kişiyi daha bilinçli, daha empatik ve daha kararlı hale getirir. Ayrıca, bu yeni tanımlamalar kişinin hedeflerini de değiştirir. Daha önce sadece dışsal başarılar için çalışan bir kişi, içsel huzuru artırmak adına zaman yönetimi yapmaya, stresle başa çıkacak teknikler öğrenmeye başlayabilir. Ya da mesleki başarıya odaklı bir kişi, artık iş hayatını özel hayatıyla dengelemeyi öğrenerek daha kalıcı bir mutluluk elde edebilir. Başarı hakkında yanılgılar. Başarı hakkında yaygın bazı yanılgılar vardır. Bunlardan bazıları şunlardır: başarı tek bir modeldir. Bazen toplumda bir kişinin başarılı olması için tek bir yolu olduğunu düşünülür. Oysa herkesin yolculuğu farklıdır. Birinin öğretmen olmasından zevk alırken, diğerinin girişimci olmasından mutluluk duyması mümkündür. Başarı hep zahmetlidir, gerçekten büyük hedefler için çaba gerekir, ancak bu çabanın mutlaka acı verici olması gerekmez. Başarılı kişiler, genellikle sevdikleri işi yaparlar. Bu yüzden çaba, onlar için bir yük değil, keyifli bir uğraştır. Başarı bir rekabet alanıdır. Başarı, başkalarıyla kıyaslanarak değil, kendi potansiyelinizin en üst düzeyde kullanılmasıyla ölçülür.
Başka biriyle karşılaştırıldığında asıl kaybedilen şey, kendi yolunuzu izleme şansıdır. Başarı sonsuza kadar sürer, bazı insanlar başarıyı bir son nokta gibi görür. Ancak gerçek başarı sürekli gelişmeyi içerir. Bu nedenle bir hedefe ulaşıldığında yeni bir yolculuk başlaması normaldir. Başarıyı tanımlamak zaman alır, başarıyı yeniden tanımlamak kolay bir iş değildir. Çünkü bu, geçmişinizi sorgulamak, mevcut beklentilerinizi gözden geçirmek ve geleceğe farklı bakmak demektir. Özellikle çocukluktan beri kabul edilen toplumsal tanımlar, zihinsel programlar gibi davranabilir. Bu yüzden bu süreçte sabırlı olmak gerekir. Başarı tanımı, zamanla değişebilir. 20 yaşında bir kişi için başarı iş dünyasında ilerlemek olabilirken, 40 yaşında aileyle geçirilen kaliteli zaman olabilir. Bu değişimin doğal olduğunu kabul etmek, bireyin kendisine daha nazik yaklaşmasını sağlar. Kendinize sorun, benim için başarı ne demek? Yazının başında da değindiğimiz gibi, her bireyin kendine şu soruyu sorması gerekmektedir: benim için başarı gerçekten ne demek? Bu soruya vereceğiniz cevap, hayatınızı dönüştürebilir. Cevabı hemen bulamayabilirsiniz. Bu soru, uzun bir düşünme sürecini gerektirir. Belki bir günlüğe yazarak, kitaplardan ilham alarak ya da yakında güvendiğiniz biriyle konuşarak bu soruya yaklaşabilirsiniz. Önemli olan, bu soruyu hiç sormadan yaşamı sürdürmemektir. Başarıya ulaşmak kolaylaşır. Başarı tanımını netleştirdiğinizde, ona ulaşmanız da daha kolay hale gelir. Çünkü artık bir nebze yol haritanız vardır. Nereye gittiğinizi bildiğinizde, yanlış dönüşler azalır. Ayrıca, doğru yolda olduğunuzu hissettiğinizde motivasyonunuz artar. Bu da engelleri aşmanızı kolaylaştırır. Diyelim ki başarı için ilişkinizdeki derinliği hedeflediniz. Bu durumda iletişim kurma becerilerinizi geliştirmeye, partnerinizi daha çok dinlemeye, karşılıklı anlayışı artırmaya çalışırsınız. Veya mesleki başarıyı önemsiyorsanız, alanında uzmanlaşmak için düzenli öğrenme alışkanlığı edinirsiniz. Başarı, bir yolculuktur. Başarı, bir noktaya varmaktan çok, bu yolda yapılan seçimlerle şekillenir. Her gün küçük adımlar atmak, hatalardan ders almak, kendinizi tekrar motive edebilmek. Hepsi bu yolculuğun parçasıdır. Bu yüzden başarıyı sadece bir sonuç olarak görmek yerine, bir süreç olarak görmekte fayda vardır. Başarı, sadece bir ödül değildir, aynı zamanda içsel bir dönüşüm sürecidir. Bu süreçte birey, hem kendini hem de çevresini daha iyi anlayabilir. Böylece başkalarının başarılarına kıskançlık duymaktansa, kendi yoluna odaklanabilir. Sonuç: başarı, toplumun çizdiği çerçevelerle sınırlı değildir. Gerçek başarı, bireyin kendi iç sesine kulak vermesiyle başlar. İçsel huzur, anlamlı ilişkiler, kişisel gelişim, değerlerine sadık kalma. Bunlar da başarının göstergeleri olabilir. Hayatınızda gerçek mutluluğu ve tatmini arıyorsanız, önce başarıyı yeniden tanımlamak zorundasınız. Çünkü doğru tanım olmadan, doğru hedeflere ulaşmak mümkün değildir. Kendinize zaman ayırın, sorular sorun, cevaplar arayın. Ve unutmayın, başarılı olmak değil, kendiniz olmak en büyük başarıdır.